Thing that's on my mind is who gonna run this town tonight. Is who gonna run this town tonight? We gonna run this town.
Flaming Dog'dan tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Part ikide devam ediyoruz. Part iki, Part iki, Part iki. En son
What is going on here?
taşlar geldi üzerime. Sonra bir kitap buldum. Sonra elektrik telleri vardı. Ve şimdi köyler var uzayda. Oğul abi, oğlum abi, abi abi. What's going on there? Yeah, burada ne oluyor? Oğlum elektrik telinin uzayda ne işi var ya? Abi ev var, Allah'ım ya Rabbim ya. Ol işte yüz yılın fail'i. Uzayda bayrak dalgalanıyor. Hem de oksijen yokken. Ne oluyor lan?
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь, в этом новом мире.
Niyam niyam niyam. Tamam hadi Türkçe yok da bari İngilizce konuş da bir şey anlayalım ya.
Когда мне объяснили это звучало неправдоподобно, как будто из мультфильма.
Burası P. Yeah. Aha aha yo.
Я и не мог представить себе, что увижу такой красочный мир. Нам предстоит по культуре этой планеты.
Oğlum ne oluyor lan?
How is this possible?
Yeah.
Правительство Запада расценивает наши герои.
Aha aha yo. Ne oluyor abi? Oğlum. Acaba biz uzay gemisine binip sonra rotadan çıkıp sonra bir
Maybe that trackway will lead me to my crew.
dünyanın bir çöl yerine mi düştük acaba? O zaman niye oksijen olmasın oğlum ya? Allah Allah. Belki katman çökmüştür orada, o yüzden oksijen yoktur. Oğlum bildiğin bina var burada abi. Ne oluyor ya? Bu hikayesini bilmiyorum ki tabi. Oğlum o evde beni cadı çıkmayacak. Oğlum beni takip ediyor. Gelme. Çekme. Gelme. Aa! Gelme.
Oh, there you are. Are you okay?
Aha.
Oh, man, this is messed up.
Aha arkadaş.
Listen, we're almost out of oxygen. I'm pretty low myself, but I'm gonna give you everything I can. I think there may be some air canisters in that town.
Ölmüş mü lan?
Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy. We'll figure this out together, all right?
Seksi konuştuğumuza göre ölmemiş. Oğlum! Oğlum keşif oyunu değil mi bu? Adam içeriye göçtü. Ha, otuz bir. Kesin bir şey olacak. üç yüz otuz bir. Oğlum. Oğlum bu keşif oyunu değil mi ya? Şimdi yaratık maratık çıkar var ya. Yemin ediyorum. Azgın hortum orada mı lan? Nope. Devam et. Azgın hortum. Buralar niye böyle çerçeveli? Çerçeve ne amık? Nereye gideceğim ben? Sopalık. Yo aha aha yo. Yo aha aha yo. Adamı çektiği kumlar. Verdiler ayarı orada. Öleceğim ben belki de. Cesetim kalacak burada. Siki kaptım ben bence. Korkuyorum ben acayip. Burada bir şey olacak bana. Ne biçim oyun lan bu acaba? Abi mezar var. Oğlum zombi mombi gelirse var ya. <gasps> Oksijen bitiyor.
These graves seem pretty makeshift.
Oksijen bitiyor.
They were in a hurry to bury the bodies.
Koş köye. Hayır. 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 Bitme. Bitme. O karın amına koyayım. Bitme. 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 Şurada tüp görmüştüm, ona gideyim. Aa, şurada tüpler var. Oradan dolduracağım. Sifonla beni. sekiz saat. O beyler yatıyor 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 splo. Ay, ben mezara gideyim yine. Nerede bela varsa bizi buluyor arkadaş. Kan fıçık fıçık kanlar akıyor, şuna bak. Oğlum o ne? Oğlum yaratık maratık çıkacak, azıcık uzaktan oynayayım. Ha, taşmış lan onu. Peki bu ne? Hii, Illuminati beyler. Aha. Oo, kapı hiç hoş değil.
It's locked.
Ha, üç yüz otuz bir. Sekreteri kodu biliyorum. Oğlum kodu biliyorum, kodu.
Oğlum kodu biliyorum lan. Kapı. otuz bir otuz bir. Oğlum üç yüz otuz bir. Lanet olsun kapı. Bir dakika. E var. Tab var. E'ye basalım. Kodu biliyorum amık. B. B'ye basacağım, B'ye. Ya B'yi boş ver. Ne diyor? Ee, buton game. Ne yapıyorsun ya? Left mouse buton. Kapıyı kap. Oğlum kodu biliyorum, ne yapacağım ben ya? Yey, uçuyorum ben. Yine geldik amık mezarına. Lan kodu biliyorum, kodu. Ne oluyor lan? La anan kodu biliyorum. üç yüz otuz bir işte. Değil mi? Ben dedim otuz bir bir şey bir bok. Aha, aha. Yok o da değil. Oğlum ne ara bu kadar şey olduk ya. Acaba yine oraya mı gideceğiz? Oğlum çok uzak orası ya. Böyle uzayım ben ta. Ama bak orada hortum var. Azgın hortum alıyor götürüyor beni ya. Taşaksız troll. Ayaklarımı arkadan bakınca at nalına benziyor lan. Oğlum korkuyor. Korkuyorum vallahi, korkuyorum ben buradan ya. Vallahi billahi korkuyorum ya. Mık. Taş. Acaba köyde bir şey mi var? Oh. First. Aha kod üç yüz otuz bir işte ya.
Ya oğlum spawner yok mu burada ya? Uçalım direkt oraya. Madem oksijen yok buradan bir zıplayalım gidelim oraya ya. Allah Allah. Adam oksijene rağmen ne koşuyor be. Orada bir şey gördüm sanki. Oraya gideceğim. Daha sekiz saat var onun bitmesine ya. Yat kalk bitmez hala. <coughs> Haydi. Oğlum daha deme o bana ya. Ay amına koyayım daymış o ya. Aa burası ne? Oo! Atlamalık yer. Eğer gidilmeyecekse buraya şey koyarlardı. Çit. Ne yapayım beyler, atlayayım mı? Ne biçim bak ki. Onunu bacını korktum lan. Uh. Ha orada bir şey var. Şunları toplayacağız herhalde. Then uh, missing. Bu ne lan? Ne müzik milk anne. Eve anne lazım. Za işte. Neyse biraz daha bakalım ya. Allah Allah. Ben bir daha ölmem aga. Açın! Beni dışarıda bırakmayın. Ulan bayrak dalgalanıyor ya. Nerede bu devlet? Nerede bu devlet? Ben yine oraya gideyim ya. Orada bir bok olur geçerim ben. Koş adamım koş. Piu. Hiç de içeri giresim yok biliyorum, böyle koridor gibi bir şey olur. Böyle korkunç da kara yüzü çıkar bak, hiç o oyunlar bana göre değil. Severim ama oynamam.
It's locked.
Nasıl bulacağız am, nasıl bulacağız? Bir şey de parlamıyor ya.
Evet arkadaşlar, part iki burada bitsin ve eninde sonunda bulacağım onu. Bulduğumda tekrar part üçten devam ederim. Ee, part üçte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.